Herkes gelebilir.
Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden şehitlerimizin manevi ruhları için bir dakikalık saygı duruşu ve akabindeki İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
İYİ Partimizin beşinci yılının kuruluşu bütün camiamıza hayırlı olsun. Başta Genel Başkanımız e, Sayın Meral Akşener olmak üzere e, o dönemde e, büyük bir cesaret gösterip partimizi kurduğu için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, bugünün bizim kuruluş yıl dönümümüz ve e, bütün e, il ve ilçe teşkilatlarımız eş zamanlı Türkiye genelinde Atatürk büstlerine çiçek koyma, çelenk koyma e, töreni düzenledik. Cumhuriyet değerlerimize e, sahip çıkan bir anlayışla e, bu yoldayız. E, Atatürk'ümüzün e, kurucu değerlerine, ülkenin Cumhuriyet değerlerine e, değer veren bir partiyiz. E, birilerinin e, söylemleri nazarında biz e, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz. E, bu bağlamda Genel Başkanımızın e, bugün e, bir kanalda e, yaptığı konuşmalarda da e, anladığımız kadarıyla e, bizim en e, değer verdiğimiz, bu bağlamda en değer verdiğimiz ülkenin bağımsızlığı ve bütünlüğüdür. Atatürk ilke inkılaplarına e, sonuna kadar sahip çıkmaktır.